Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere güzel bir örnek göstereceğim. Basit, kolay. Kirpiği güzel yapan arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilir. Basit bir model. Modelimi anlatmaya geçmeden önce videolarımı izlediğiniz, beğendiğiniz, güzel yorumlarınızı esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlarıma da abone olmalarını rica ediyorum. Modelimize başlayalım. Arası olarak üçlü kirpik koydum. Model olduğu için sayısı fark etmediği için buradan başlıyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Şu şekilde başa geliyorum. 6 tane kirpik yapacağım. İpimin de katları açıldı. Şu şekilde kıvırayım. 2 3 4 5 ve 6. Burada ipimi kesiyorum. Modelimiz çok kolay. İlk kirpiğimizi ipimizi geçirdik. İpimi şu şekilde yapıyorum. İpimi gizleyeceğim çünkü. Bu şekilde aldım. İkinci kirpime geçtim. Küçük bir şu şekilde zürafa yapıyorum. Biraz daha küçük olsun. Şu ipimin ayarını da şu şekilde ayarlayıp ipimi kesiyorum. Dibinden keseceğim. Üzerine kirpik yapacağımız için açılmaz.
Şimdi ipimi başa alacağım. 3 kat ip olmuş olacak burada ama açılma riskimiz olmayacak. Bu şekilde tutayım. Ve siz anlayabilmeniz için şu şekilde tutmaya çalışayım. Ben hep normalde de tutarken yan şekilde tutuyorum. O şekilde alışmışım. Bir zürafa yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü yaptıktan sonra üzerine geleceğim. Bu şekilde üzerine geldim. 3 tane kirpik yapacağım. Yine. Üçüncü. Şimdi aşağıya ineceğim. Şu şekilde 2 tane daha kirpik yapıp diğer tarafa geçeceğim. Bu şekilde yaptık. Şimdi üçüncü kirpiğime geliyorum. Şöyle minik bir ara, şöyle yakın olduğu için büyük gözüküyor size ama küçük. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Yan taraftaki kirpiğimi gördüğünüz gibi başa geleceğim yine. 3 kirpik yapacağım. Üçüncünün üzerine geleceğim yine. Kirpiklerim dönüyor diyen arkadaşlarım kanalımda kıvrılmayan düzgün kirpik nasıl yapılır videosu bulunuyor. İzleyebilirsiniz. Aşağılara doğru gittiğinizde bulacaksınız. Üçüncünün üzerine geldim. Diğer tarafta yaptığımızın aynısını uyguluyoruz.
3 oldu. Aşağıya iniyorum. 2 tane yaptım. Bu şekilde yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. En sondaki kirpiğime batıp 6. kirpiğime ve baş tarafına geliyorum. Yine 3 kirpik yapıp üçüncünün üzerine geleceğiz. 2 3. Üçüncünün üzerine geliyorum. 3 kirpiğimizi yaptık. Aşağıya iniyoruz yeniden. Bu şekilde 2 tane kirpik yapacağız. 1 2. Sıkı olması için ben çift düğümlü bir zürafa attım oraya.
Dibinden kesiyorum. Bu şekilde modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir anlatımımı. Pembemiz de bu şekilde. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.